Hepinize merhaba arkadaşlar, ben iEmrgrs. Bugün FNAF 1 gitti ve tek oyun olmayacağı için bende FNAF 4 var şu an. Bunu yaptığım için büyük ihtimal pişman olacağım. Ama değer. Almaya. Yani şu an kulaklıksızım bile. Diyor zaten. Hadi biz.
Kulaklık takınca daha iyi sesin gelmeye başladı. Ben de takayım mı lan? Şarjı var mı onun?
Hayır hayır sakın.
Oğlum şarjı olmayabilir.
İnşallah yoktur.
Ben de şarja takarım. <laughs>
Çocuk minak. <laughs> Çocuğun ortalaması 96 değil boşuna.
Abi.
Arkadaşlar korkuyor muyum? Çok. Bir çocuk rüyasında niye böyle karakterler görüyor?
Emir.
He.
Emir.
He. Ne?
Konuşsana.
Konuşuyorum. Konuşuyorum.
Ha tamam, sesin şimdi geldi.
Ne? Başlatıyorum. 1, 2, 3. <laughs>
<laughs>
Berk çıkar bak, çıkar. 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 Bak var ya, video karşısında yapma.
Tamam hadi videoda yapmayayım. Nice. Ay oğlum çok tatlı bu. Şimdi ısırıyormuş bizi. <laughs> Öldürüyormuş. Sen bebek misin? Warning.
Arkadaşlar ben kulaklık takmam bu. Yani kulaklığa sesi atarım. Berk'in sesi bana gelir. Ben yoksa bu şeye katlanamam. Gerilime. Daha.
Abi ne yapıyorsun? Hiçbir şey anlamadım şu anda.
Şu an bu kapılardan hayatta en çok korktuğum şeyler gelecek.
Sen çocuk musun?
Bebeğim, bu da rüya.
Abi bu Five Nights at Freddy's değil. Five Nights at Freddy's. Şimdi buradan bir şey gelecek. Va diye bağıracak bize.
Öyle olacak zaten.
Ama dinle minle diyor lan, niye dinlemiyorsun? Bak
Korkuyorum artık.
Aha. <laughs> Düşüyor. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi kuş uçuyordu, tamam mı? Diğer iki kuş uçuyordu. Bir anda böyle ikisi de çarpıştı. Birisi benim cama böyle tok diye çarptı. Cama bir ses gelmesi var.
<laughs>
Aha.
Ben şu an çok korkuyorum. Saat kaç?
Ben senin korkunu indireyim. Uyusun da büyüsün nini.
Ben daha çok korktum. <laughs>
Uyusun da büyüsün nini.
Ben sus. Ya şu an oyunda ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Aha, o yüzden mi oynuyorsun?
Evet. Korkmak için aldım ama korkmak istemiyorum.
Lan oraya! Gördün mü?
Kanka onlar bunu öldürmeye çalışıyor. Biz de buna bakmazsak ölecek. Yedik. Tamam. Ben kafamı çeviriyorum bu arada.
Biz ne yapmaya çalışıyoruz lan?
Biz şu an ölmemeye çalışıyoruz.
Kanka orada bir şey mi var?
Bak senin ta bak.
<laughs> Evet tamam, orada minik ayı varmış. Ay yeter, başım döndü lan. Bana bu eziyeti çektirmek zorunda mıydın?
Evet. Çünkü eziyet çektirecek başka arkadaşım yok.
Sana mousepad'imi göstereyim mi?
Yüzünü görmesinler yeter.
Tamam, şöyle geç.
Of. Allah'ım yarabbim.
Wow. Saat hala 4.
Aynen. Robot bize mi bakıyor?
Dur lan, biz şeyi unuttuk.
Hayır. Ananı ne oluyor lan?
Kanka onlar...
Seni yemeye mi çalışıyor?
Hayır, o Ponçik Freddy abimizi öldürmeye çalışıyorlar.
Ölmüştür o zaman lan. Sen Ponçik Freddy abi. Ay çok tatlı lan.
Tabii oğlum.
O neydi?
Bir şey mi vardı?
Evet böyle bir kırmızı göz geri gitti. Kırmızı göz gibi bir şey vardı geri gitti. Işığı yakınca kırmızı göz gibi bir şey vardı geri gitti. Ha burada orada bir kırmızı göz gibi bir şey vardı geri gitti. Bir saat mi kaldı acaba?
Aynen.
Şimdi ga diye saldırıyorlar.
Ödüm kakama karıştı.
<laughs>
Yes!
Ne oldu?
Geceye geçtik. Evet arkadaşlar.
Ay ben de saatten korktum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu.
Oğlum ne alaka?
Oğlum ben daha oynamam bak.
Bir daha.
4 days until the party. 4 da...
Da da da. Oha bu ne?
Bu biz Michael Afton'uz sanırım bildiğime göre. Ama Foxy'nin kafası yok.
<laughs>
Foxy'nin kafasını kim çıkardı lan? Hayırdır oğlum?
Şimdi çekmecenin içinden çıkıyormuş.
Oh shit. Here we go again.
Denesene çekmecenin içinden çıkıyor.
Ne yapacağım ki?
Ben ne yapacağız?
Hayır bak oğlum, bak burada şey varmış, gitme şeyi.
<laughs> Over there. Orada.
Bu niye bir sapık gibi her yere giriyor?
<laughs>
Oha. Ya ben bu altın ayıcıktan korkuyorum.
Işınlanıyor lan.
Oha.
Aa, arkadan geldi.
Altın ayıcık seni bir döverim.
Gel buraya. Seni yiyeceğim.
Altın ayıcık seni döverim bak. Haribo. Haribo adam.
Ya biz ne bekliyoruz bundan? Ha televizyon aç. Televizyon aç. <laughs> Oy ne?
Oo. Foxy jumpscare.
Foxy jumpscare değil. Birisi Foxy'nin kafasını koparmış diye onu giymiş.
Kim kopardı lan? Öldürürüm onu oğlum.
Kanka dedim ya televizyon aç diye.
Olmasaydı acaba ne olacaktı? Yüz binlerce saat gezecektir etrafta sadece. Görüp. Selamünaleyküm. Şimdi yok olurmuş.
Jumpscare.
Şimdi yok olurmuş.
Spring Bonnie jumpscare.
Aa, kulak gözünü kapat, kulakları çıkıyor. Ses gelmedi.
Spring Bonnie jumpscare arkadaşlar.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın, ben korkmaya başladım.
Acaba ne yapacağız lan oyunda?
Ay, gözümü kapattım, ımıcık bir yere açtım, oradan görüyorum şu an. Sadece onu görüyorum. Şimdi yok olurmuş. Demek yok olurmuş, arkanı dönermiş, her yere saldırırmış.
Ya sus bak. Oyunun aklını getirme.
Arkanı dönsene ulan, arkanı dönsene.
Dönemiyorum ki.
Oğlum sadece ışık açıp kapatabiliyorum. Diğer yere dönsene.
Dönemiyorum, dönemiyorum.
Sadece bu mu var?
Evet, niye böyle bir şey? Spring Bonnie. Jumpscare bu arada.
Kanka. Ne zaman gidecek?
X diyor.